Otomatik vites aracımız e, Fiat Egea ile şimdi yeni L park alanında e, L park yapacağız arkadaşlar. L park parkuruna geldiğiniz zaman lütfen içeriye hızlı bir şekilde girmeyin. Mümkün olduğunca yavaş, kaldırımla, yani sağ tarafta arabanızın arasından bir insan geçecek boşlukta yaklaşmanız lazım. Yani sol taraftaki dubalara asla yanaşmıyorsunuz. Sağdan bakın şöyle göstereyim size. Yani kaldırımla aranızdaki mesafe, küçük aynadan bakarsanız alttaki aynadan daha çok belli olacak. Kaldırımız, kaldırımla aranızdaki mesafe böyle olmalı. Sol tarafa asla yanaşmıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Mümkün olduğunca parktan biraz uzaklaştık. Şimdi önümüze duba koymuşlar da sınavda bu duba olmaz. Yerde bir kırmızı çizgi var. O kırmızı çizgiye kadar gidiyoruz. Ondan sonra vitesimizi D'den R'ye alıyoruz arkadaşlar. Şimdi başka hiçbir yere bakmadan sadece sol tarafa bakarak geliyoruz arkadaşlar. Bakın sol tarafta bir tane ağaç var. Yani bir zeytin ağacı var, onu geçiyorsunuz. Zakkum ağacı var, onu da geçiyorsunuz. Bir uzun bir ağacımız var. Bakın arkadaşlar orada. O uzun ağacı, şu gördüğümüz ağaç. Bu uzun ağacı tam omuz hizamıza alıyoruz. Koltuğunuzun ileri ya da geride olma pozisyonuna göre değişebilir. Omuz hizası ya da göğüs hizası diye düşünün. Ama şimdi bakın burada size bir şey göstereceğim ben. Eğer burayı tam anlamıyla tutturamam derseniz, şimdi yerde dubanın konduğu sarı çizgi var. Bakın arkadaşlar şöyle gösteriyorum size sarı çizgiyi. Şuradan bakarsak daha çok belli olacak. Bakın sarı çizgi dediğim normal upuzun çizgi var ya arkadaşlar. Onun yol tarafına doğru şöyle bir parkenin ucunu da boyamışlar. Buraya normalde duba konuluyor. Bu çizgiyi de bu çizgiyi de şöyle gösterdiğim zaman daha iyi anlarsınız. Bu çizgiyi tam omuz hizanıza yine aldığınız zaman noktanız doğru demektir. Ondan sonra direksiyonumuzu tam sağa çeviriyoruz. Şimdi küçük aynadan bakarak içeriye gireceğiz. Bakın arkadaşlar, yani içeriye girme mesafeniz bu sağ taraftaki dubaya çok yakın bir şekilde girmeniz lazım ki şöyle gösteriyorum. Sol tarafa yanaşık olmayasınız. Bakın neredeyse sıfır giriyoruz. Sağdaki dubayı görebiliyorsunuz herhalde değil mi arkadaşlar? Küçük aynadan bakarsanız görürsünüz bakın. Sağ tarafa sıfır bir şekilde giriyorum. Ondan sonra hiçbir yere bakmadan arabamın önüne bakıyorum. Yani arabanın önü dümdüz olacak ve ben duracağım. Yani karşıdaki bu direği ya da o serayı dümdüz görmeniz lazım ve geldik, durduk. Ondan sonra direksiyonlu bir buçuk tur, yani Fiat ya da Airbag yazısını iki sefer göğüs hizamızda düz okuyacak şekilde çeviriyoruz. Yani tekerimizi düzelttik şimdi. Şimdi de sol tarafa bakarak geliyoruz arkadaşlar. Bakın sol tarafta bir tane yeşil Direk var. Bu yeşil direği de görüyorsunuz değil mi buradan? Yeşil direği de tam kucağıma aldım ve durdum. Bizden bu kadar. İçeriye bir araba boyu içeriye gelmemizi istiyorlar. Fazla gelmenize gerek yok. Ondan sonra park işleminiz bittikten sonra bunu yanınızdaki komisyon söylemeyecek. Vitesi P pozisyonuna, yani park pozisyonuna alıyoruz ve el frenimizi düğmeye basmadan çekiyoruz. Bu sesi duy-, duymadığı takdirde dışarıdaki hoca gelip size çıkın ya da işte, e, parkınız tamam demez. Bekler sadece, el freni çektik. Dışarıdaki hocadan komutu aldıktan sonra, komisyondan komutu aldıktan sonra yanımızdaki hoca çıkabilirsin diyecek. Biz ilk önce sağ sinyalimizi yakıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra vitesimizi D'ye aldık. Burada isterseniz girişte bir nokta belirleyip çıkışta da o noktada durup çıkabilirsiniz. Ya da buna hiç gerek yok. Araç yavaşça öne doğru giderken, bakın elime dikkat edin. Araç yavaşça öne giderken biz de direksiyonumuzu yavaş yavaş sağa çevirerek hafif fren kontrolünde, ama arabanın hızlı çıkmaması lazım. Ondan sonra sağ köşedeki dubaya bakıyorum. Bakın arkadaşlar. Sağ köşedeki dubayı kapı koluyla hizaladığım andan itibaren direksiyonumu full sağa çeviriyorum. Ve araç hiçbir yere vurmadan çıkıyor. Girişte hamle hakkınız yok. Çıkışta eğer bu dubalara vuracağınızı görürseniz vurmadan önce duruyorsunuz. Hangi direksiyon hamlesiyle çıktık? Sağ. Hangi tarafa çevirmemiz lazım? Tam sola çevirip geri vitesi alıp arabayı biraz geriye getiriyoruz. Ondan sonra sağ sinyal D pozisyonuna alıp çıkabiliriz. Sınırsız hamle hakkımız var. Çıktıktan sonra da parkın çıkışında duruyorsunuz. Dışarıdaki hocalar tekrar biniyorlar arabaya. İşte devam et komutunu aldığınız zaman ilk önce sol sinyalimizi yakıyoruz. Aynamızı kontrol ediyoruz. Eğer sol taraf yol müsaitse çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Herkese başarılar diliyorum.